Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle bakın, Alize'nin e, tığ ipiyle çalışacağız arkadaşlar. Alize Angora, pardon, Alize Superlana tığ ipin markası o şekilde arkadaşlar. Fakat ben e, şişte de kullanıyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz e, yedi ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. Pardon. altı ve katlarından oluşuyor. Artı altı artı altı diye iki ilmek başlangıç, iki ilmek de bitiş için dört ilmek de fazladan atacağız. Ben şimdi e, ilmeklerimi atmaya başlıyorum. Şöyle ben iki kat kullanacağım arkadaşlar. Daha anlaşılır olması için. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası bir model arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası da bir model. Yine üç, dört, beş, altı. üç model üzerinde çalışacağız. iki başlangıç, iki de bitiş için toplamda dört ilmek de fazladan ekledim. Şimdi şişimi çıkarıp yapımına geçiyorum. Sizler lastiği ördükten sonra modeli uygulamaya geçebilirsiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum tekrardan. Modelimi bakın, kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters ördüm. Bir ilmek ters. bir, iki, e, pardon arkadaşlar, ilk başta modelimizi uygulayalım. E, şöyle yapacağız. Şimdi bakın, kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine burayı aynen bir, iki, üç, dört ilmek düz örüyorum bakın. dört tane düz. Bir ters, iki ters. Burada şimdi üç, dört ilmek üzerinde modeli yapacağız. Şu dördüncü ilmeğimi alıyorum. Bakın şöyle. Şöyle yapalım ya da bakın üç, dört ilmeğimi çıkarıyorum. üç ilmeğimi geriye takıyorum. Buradaki dördüncü ilmeğimi en başa alıyorum arkadaşlar. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın.
Bir ters, iki ters. Yine burada bir, iki, üç, dört ilmek düz, bir tane ters ve kenar ilmeği de bir tane, bu baştaki ilmeği fazla atmışım arkadaşlar. Düz olarak örüyorum. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde gördüğüm şekilde bakın düz ilmeklerimi düz, ters ilmeğimi ters. Bakın şöyle. Burada iki tane düzümüz var. Dört tane ters. Yani gördüğümüz şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz olarak örüyorum arka yüzünde. Bakın kenar ilmeğimi de yine ters olarak öreceğim. Şöyle bakın arkadaşlar, ön yüzüne geldik. Devam ediyoruz. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle bir tane burada bakın kenardaki ilmeğimiz, pardon şöyle bir, iki, üç, dört. Evet, kenardaki ilmeğimiz ters olacak arkadaşlar. Bir tane ters. Bakın şöyle burada şimdi bir, iki, üç, dört tane düzümüz var. Bu dört ilmeğimizi yine düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört. iki tane ters. Bakın şimdi burada işlem yapmıştık. Şimdi bir, iki, üç, dört. dört ilmekte bakın şu dördüncü ilmeğimi alıyorum tekrardan. Şöyle dördünü de çıkarıyorum ve üç ilmeğimi geriye takıyorum. Bakın dördüncü ilmeğimi alıyorum. Şöyle en öne getiriyorum ve düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ördüm arkadaşlar. Bir ters, iki ters. Burada yine kalan dört ilmeğimi düz. iki, üç, dört. Kenardaki ilmeğim ters ve kenar ilmeğim de düz. Bakın şöyle iki tane yaptık. Şimdi arka yüzündeyim. Gördüğüm şekilde bakın kenar ilmeğim düz. dört tane ters. iki, üç, dört tane tersim var. iki tane düz. dört ters. iki, üç, dört ilmek ters. bir, iki ilmek düz. Yine dört ilmek ters.
Bir ilmek bakın düz kenarda ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyiz. Bakın şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane tersimi örüyorum kenardaki. Burada yine bir, iki, üç, dört ilmek düz. Bir ters, iki ters. Bakın burada yine aynı işlemi yapıyorum. Şöyle dört ilmeğimi çıkarıyorum ve üç ilmeğimi geriye takıyorum. Bakın en sondaki ilmeğimi bakın şöyle şurada belli oluyor. Bunu en başa alıyorum. Şöyle. Düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki tane ters, dört tane düz. iki, üç, dört. Bir ters, bir düz. Bakın şöyle. Daha henüz belli değil arkadaşlar. Devam ediyoruz. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bir düz. üç, dört tane ters. iki düz, dört tane ters. iki tane düz, dört tane ters. bir, iki tane düz kenar ilmeğimizle birlikte. Şöyle pardon. Bakın. Bakın arkadaşlar. Şimdi modelimizi kaydırma yapacağız. Bakın buraya yaptığımız işlemi şimdi buraya tepeye yapacağız. Devam edelim. Uygulamalı göstereceğim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters. Bakın bir tane tersimi ördüm. Şimdi burada bakın dört ilmeğim var. dört tane düzümü çıkarıyorum şöyle. Bakın. Bu üç ilmeğimi geriye takıyorum. En baştaki ilmeğimi şöyle alıp en öne getiriyorum arkadaşlar. Düz olarak örüyorum. iki, üç, dört. dört tane ilmeğimi ördüm. iki tane ters. Bakın burada işlem yapmıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmek düz. Bakın. bir, iki tane ters. Yine burada şöyle bakın. dört ilmeğimi çıkarıyorum ve üç ilmeğimi geriye taktım. Bu dördüncü en sondaki ilmeğimi en öne alıyorum arkadaşlar. Ve düz olarak ördüm. iki, üç, dört. iki tane ters, Kenar ilmeğim düz. Bakın şöyle. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, bir, iki, üç, dört ilmek ters, iki ilmek düz, dört ilmek ters. Arka yüzü burası arkadaşlar. Arka yüzünü bu şekilde örüyorum. Bir düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bakın şöyle devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Burada yine bakın dört tane düzümüz var. Şöyle dört ilmeğimi çıkarıyorum ve üç ilmeğimi geriye takıyorum. En baştaki bakın düzümü en e, sondaki düzümü en öne alıyorum. Düz olarak örüyorum bakın en başta. bir, iki, üç ilmek düz. iki tane ters. Burada yine aynı e, gördüğüm gibi bir, iki, üç, dört ilmeğimi örüyorum. iki tane ters. Bakın. Burada yine aynı şekilde bakın dört tane düz ilmeğimi çıkarıp üçüne takıyorum. En baştaki ilmeğimi en öne alıyorum bakın. iki, üç, dört tane düz. iki tane ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Bir tane düz, dört ilmek ters olacak şekilde örüyorum. iki tane düz, dört tane ters, bir, iki düz, dört ters. Bir kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters. Bakın burada yine aynı şekilde şöyle dört ilmeğimi çıkarıyorum ve üç ilmeğimi takıyorum. En baştaki ilmeğimi en sona alıyorum.
En öne aldım. Bir tane düz. Bir düz. iki, üç, bir de en öndeki ilmeğimle dört tane düz. Bakın. Bir ters, iki ters. Burada yine bir, iki, üç, dört ilmeğim düz, iki ilmek ters. Burada da yine aynı işlemi yapıyorum. Bakın üç tane düzümü örüyorum. En öndeki düzü en başa alıyorum, en sondaki. Bir düz, iki, üç, dört. iki tane, bir ters, bir de kenar ilmeğim düz arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi e, bu sıra modelimiz de bitti. Arka yüzünü örüyoruz. Bir tane kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz. Dört tane ters. üç, dört. Bir düz, iki düz. bir, iki, üç, dört ilmek ters, iki ilmek düz. Bu şekilde arka yüzünü örüyoruz. Bakın ön yüzüne geldik. Şimdi burayı gördüğümüz gibi öreceğiz. dört tane düz. Şurada, burada yaptığımız gibi burada yapacağız arkadaşlar. Modeli başa tekrar edeceğiz. Bakın çok güzel bir model. Bakın arkadaşlar, ben daha önce yine çalışma yapmıştım. Şöyle çok güzel ve çok hoş bir model. Yeleklerde e, alize iple çalışacağımız, çalışabilirsiniz arkadaşlar. Anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde kullanabileceğimiz çok güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.